Değerli arkadaşım, değerli dostum, yeni videoya, yeni dersimize hoş geldin. Bugün ne yapıyoruz? Bugün paragraf tamamlama yapıyoruz. Şimdi biz artık bu neleri geride bıraktık? Sayıyorum hocam. 1. Diyalog sorularını yaptık. Cloze test sorularını yaptık. Cümle tamamlama sorularını yaptık. Cümleden, paragraftan anlamı bozan cümleyi atma yaptık hocam. Türkçeden İngilizce çevirilerinin sorularını yaptık ve İngilizceden Türkçe çevirileri soruları nasıl yapılacağını söyledik. Diyalogları yaptık. Şimdi ne kaldı? Paragraf tamamlama kaldı. Ben bugün paragraf tamamlamayı nasıl yapacağım? Nelere değineceğim? Ben soruya nasıl yaklaşıyorum? Buna bakmam lazım. Şimdi arkadaşım, ben sana cümle tamamlama sorularını anlatırken cümle tamamlama sorularını nasıl yapacağız diye ben sana bahsederken derim ki bu anlattıklarımın hepsi paragraf tamamlamaya da olur. Güzel. O zaman benim ilk yapmam gereken noktalardan bir tanesi ise yine ben kurallar çıkarmam lazım. Bu kurallar tabii ki de taktiksel olan bir kural. Hani genel olarak her şeyde bu olacak diye bir kaide yok. Cümle tamamlamada da, paragraf tamamlamada da sen neyi bağlıyorsun? Cümleleri birbirine bağlıyorsun. Bu yüzden ben ne yapmam lazım hocam? Kesinlikle ama kesinlikle yine conjunctions'ları, yani kısaltarak yazdım, bağlaçları bilmen lazım. Dediğimiz gibi yine bu bağlaçlar hocam zıtlık bağlacı mı, efendim eşdeğer bağlaç mı, yoksa cause and effect yani sebep sonuç bağlaçları mı, değil mi? Bunlar because olabilir, işte since olabilir, as olabilir, for olabilir, given that olabilir, bla bla bla. Yani sebep sonuç bağlaçları. Nerede bakacağım? Cümlenin bir öncesine veya cümlenin bir sonrasına bakacağım ki çünkü bağlacı ben ona göre cümleye göre daha doğrusu ne yapacağım? Uyarlamam gerekiyor. Başka hocam neye bakmam lazım? Kesinlikle ama kesinlikle subject uyumuna yine. Yani öznesel uyumlar. Bir yerden çoğul bir şeyden bahsediyorsam, işte genel geçer bir bilgi veriyorsam birden özele indirgeyemem. Orada yine bir bağlaç kullanmam lazım. Bir transition yani geçiş cümlesi kullanmam lazım. Başka hocam tense'lere bakabilirim hocam. Güzel. Tense'lere yani zamanlara bakabilirim hocam. Nasıl anlayacaktım? Herhangi bir zıtlık bağlacı yoksa, bunun gibi birden cümle olumlu veya olumsuza geçmiyorsa ben zaman uyumu aramam lazım. Şak diye birden ben tensimi değiştiremem. O yüzden cümlenin öncesinde ve sonrasında mutlaka bu tense uyumuna bakmam lazım. 4 hocam, En önemlilerinden belki de bir tanesi determiner'lar. Şimdi determiner'lar bu kısımda çok önemli. Şöyle deter diye kısaltıyorum. Şimdi determiner'lar neydi? These, those, this, that değil mi? Hani bunlar, şunlar, onlar. Ve bazen de the yine kullanılabiliyor. The hani direkt bu anlamına gelen, o, bu anlamına gelen. Çünkü bir önceki cümlede veya bir sonraki cümlede these informations, these recording, these proof diye böyle kendisinden öncesinde söylenen cümlede yine bir atıfta bulunup bu cümleyi ben determiner'la bağlayabilirim. Yani öncesinde birkaç tane bir kayıtlardan bahsedebilir, evidence'lardan, kanıtlardan bahsedebilir ve bir ara cümle geçtikten sonra o cümlenin içerisinde those evidence veya those recordings tarzı bir hani şu kayıtlar, bu kayıtlar, şunlar gibi de ben yine the ile veya these, those gibi ifadelerle gösterebilirim. Genel olarak bunları bileyim mi hocam? Bil. Bunlarla soru yapabilir miyim? Tabii ki de yaparım. Ama anlamsal olarak yine ben neye bakacağım? Genel olarak paragraf neyden bahsediyor? Genel olarak paragraf neyden bahsediyor? Yani ben yine kelimesel olarak anlama bakacağım. Şimdi o zaman benim önümde yine ÖSYM formatında bir soru var. Bunu ben hazırladım. Şimdi peki bunu nasıl yapacağız? İlk önce şöyle bir başlayalım. Şöyle bir başlayalım. Bakalım bu anlattığımız şeyler paragrafta işe yarıyor mu? Bakalım. The carbon cycle is a natural system that creates a balance between carbon emitters and carbon absorbers, such as trees, so that the atmosphere does not include a rising amount of carbon dioxide. Burada noktamı koymuş. Demiş ki bu karbon döngüsü doğal bir döngüdür. Nasıl bir döngüdür? Hemen sordum. Relative clause'la, which, who, that'le soruyorum. That creates a balance. Bir denge yaratan. Neyle arasında? Carbon emitters ve carbon absorbers. Tamam. Karbon emiciler ve absorberler. Mesela insanlar, ağaçlar gibi. So that the atmosphere doesn't include a rising amount of carbon dioxide. Bu sayede de diyor atmosferde ne içermiyor diyor? Karbondioksit salınımının fazla olmuyor diyor. Ne sayesinde? Bunlar sayesinde. Güzel. Yani genel olarak paragraf ne hakkında hocam? Güzel. Karbon döngüsü. It is a huge process. Büyük bir süreçtir. That nasıl bir süreçtir? That contains oceans, land and air. Havalar, yerler, yerküreler ve okyanusları içeren bir prosestir. Nokta. Demek ki bu şeylerin içinde de olduğu bir döngü var. Güzel. Hemen şurayı nokta nokta diye okuyup geçmiyorum. Dikkat et. Çünkü öncesinde ve sonrasında bir bağlayan cümle veya bir ipucu olabilir. Döndüm. Sen diyor may think of it almost as the earth breathing in and out. Güzel. Earth dedi burada dünya değil, toprak işte, hani yaşadığımız toprak. Ne diyor?
Breathe in, breathe out. Nefes alıp verme gibidir diyor. Ya hani bu şekilde sen diyor belki de diyor düşünebilirsin. O zaman ben şıklarda havanın solunumuyla alakalı bir şey arayabilirim. Bir ne arayabilirim? Bir denge arayabilirim. Güzel. Bir balans kelimesi arayabilirim. Çünkü ne diyor fotosentezle işte ağaçların yaptığı fotosentezle vesaire karbondioksit salınımını, atmosfer salınımı bir denge oluşuyormuş. Bakalım A şıkkı. The exchange of carbon dioxide between ocean and air occurs at the surface of the water. Ne diyor? Bu karbondioksit değişimi, alıp verişi between ne diyor? Ha, neredeki? Sudaki ve havadaki oluşur. Nerede oluşur? Su yüzeyinde oluşur. Ne alaka hocam? Ne alaka? Bana dünyanın, toprağın nefes alıp vermesiyle alakalı sanki bir fotosentez yapıyormuş gibi bir balans, bir denge lazım. Nerede oluştuğuyla ben ilgilenmiyorum. Bursa. The sea's capability of absorbing carbon dioxide has been known to scientists for years. Ne diyor? Bu da alakası değil mi? Yüzyıllardır, pardon yıllardır bilim adamları tarafından biliniyormuş. Ne biliniyormuş? Denizin yapabilitesi, olabilitesi. Ne yapabilitesi? Absorbing carbon dioxide. İşte karbondioksiti absorbe ediyormuş. Ya ne alaka? Ben hala bir balans, bir denge, bir nefes alışverişi tarzı bir şey aramam lazım. C şıkkı. The carbon cycle güzel. Bu karbon döngüsü işte bu. In balance. Bir denge durumudur. Nasıl bir denge durumudur ve ne zaman olur? When the same amount of carbon that is pumped into the air. Güzel. Pump into. İçine çekilen, doğru mu? Breathe in, breathe out. Güzel. The air, havayı alan, is sucked by, emilir. By something else. Başka bir şey tarafından emilir. Yani diyor ki bir taraftan veriyor, bir taraftan alıyor hocam diyor. Yani bir denge durumu var. Güzel. Cevabım kesinlikle Ceyhan. Denizli'ye geldim. The carbon dioxide plays in warming earth. You can be surprised by how little of it is in atmosphere. Diyor ki bu karbondioksit rol oynar. Oynar. Nerede? In warming the earth. İşte dünya ısıtmada rol oynar. Çok şaşırabilirsin ne kadar işte etkisi, atmosfer etkisi ne kadar az olduğunu. Ne alaka hocam? Yine bir herhangi bir balans, bir denge durumu yok. E şıkkına baktım. Carbon dioxide can be made of one carbon atom and two oxygen atoms. Ne alaka hocam? Diyor ki karbondioksit bir tane karbon atomlarından ve iki tane oksijen atomlarından meydana gelir, oluşur diyor. Hepsi çok alakasız. Bir tane olay var. Demek istediğim şey şu. Paragrafın neyden bahsettiği, paragrafın neyden bahsettiği ve benim öncesinde veya sonrasında dikkat ettiğim üzere Ortada ne gibi bir şeyler arayabilirim diye kafamdan ipucu çıkarıyorum. Ne yapmadan? Şıklara gelmeden. Yani diyorum ki ben şıklarda bir balans arayabilirim. Şıklarda bir nefes alışveriş gibi bir fotosentez tarzı bir döngü, bir alışveriş bulabilirim. Mantığı çerçevesinde bulduğum zaman zaten şıklarda bunları aradığımda ben ha bak bunu demişti doğru, ha bak bunu demişti doğru diye eşleştirip direkt olarak paragrafın ortasına ben yerleştirebilirim. O yüzden dediğimiz gibi neye baktık? Conjunctions'lara, subject uyumuna yani özne uyumuna, tense'lere, determine'a ve genel olarak anlamdan çıkardık. Hocam bu anlamdan çıktı olabilir. 5 tane sorun var. 5 de yine sen bu taktiklerle şunlara bakarak sadece benim gibi ha burada buymuş, burada buymuş eşleştirme tarzı yaptığın zaman zaten sana doğru cevabın direkt olarak verecek. Hocam o zaman cümle tamamlama gibi paragraf tamamlama da bitti. Sen bu taktiklerini alıyorsun, güzelce kenara yazıyorsun. Diyorsun ki paragraf tamamlama yaparken ben bunlara bakacağım. Şunları hoca şöyle yapmıştı. İlk önce paragrafı okumuştu. Hemen şıklara dönmemişti. Diğer kalan kısmı da okumuştu ve ne bulabilirim, ne yapabilirim diye eşleştirerek şıklarda ben şunları arayabilirim diye kenara köşeye yazmıştı. Zaten bunu hızlı yaptığın için senin muhtemelen 10-15 saniye falan alacak. Tamam mı? Tamam hocam. O zaman ben paragraf sorununda 5 setimi de cebime attığıma göre diğer bir soru çözüm videosuna kadar kendine dikkat ediyorsun. Görüşmek üzere. Bay bay.